Evet, Berkan'la sınav kontrollerine başlıyoruz. Lastik kontrolüyle başlayalım Berkan. Güzel. Güzel. Motoru açalım. Geldik. Sol elimizle kaldırdık. Sağ elimizle hafifçe açtık. Kolu kaldırdık. Cam silecek suyunun kenarına koyduk. Evet. Tanıtım yapalım Berkan.
Motor soğutma suyumuz soldan başlıyor. Motor soğutma suyumuz, cam silecek suyumuz, motor yağ kapağımız, yağ kontrol çubuğumuz, motor, radyatör.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Burada sigortamız var, akümüz, hidrolik yağımız var.
Evet. Evet. Güzel. O siyah kutu.
Burada da hava filtremiz var.
Güzel. Gayet güzel. Kapatabilirsin. Devam edelim. Arkaya geldik.
Yangın söndürme tüpümüz, reflektör, ilk yardım kiti, kriko, çekme demiri, bijon anahtarı, yedek lastiğimiz aracın altında.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Yedek lastik. Şu boya kutusunu kenara koysana. Sonra arkadaşlar gırgır geçmesinler.
Boya kutusu.
Hadi kapatalım.